Hocam, Adanaspor maçından dolayı taraftarların bazıları mesela futbolculara eleştirilerde bulundu, bazı futbolculara. Bu konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Vallahi eleştirile tabii taraftar eleştirme hakkına sahip. Çünkü onlar bizler sahada emek veriyoruz, onlar da dışarıda emek veriyorlar ama biraz olaylara da şeffaf bakmak lazım. Biz burada oyuncularla çalışan biziz, oyuncuların performansını gören bizleriz. Bazen ister istemez dışarıdan istedikleri oyuncular olabiliyor. Yaşayan oyuncularla zaman geçiren bizleriz. Biz burada adaleti sağlamak zorundayız, adaletli davranmak zorundayız. Bizler burada adaletli davranmazsak işlerimiz güçlerimiz de rast gitmez. O yüzden emin olsunlar ki biz 40 kere düşünüyoruz bir karar alırken. Mesela bazı eleştiriler oluyor, bu Adana maçında 10 kişi kalmış oyuncu değişikliğinde mesela, ama insanlar duygusal olarak bakıyorlar. Biz oyunda nasıl etkili olabiliriz, nasıl puanlar alabiliriz düşüncesindeyiz. Mesela 10 kişi kalmışız Adana maçında. İki tane yedek kulübesinde iki tane stoper oyuncumuz var. Batuhan var sağ bek, Lovric var, Çektar var, Birit var. Şimdi 10 kişi kalan bir ekibe karşı şimdi biz Lovric'le Çektar'ı biraz şans vermeme, bunu söylüyorum yani oyunculardan da saklamıyorum. Şans vermememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi savunmaları biraz. Hücumda etkili oyuncular, kreatif oyuncular, belki takımımızın en kreatif iki tane oyuncusu. Ama savunma anlamında biraz sıkıntılar oldukları için daha az şans veriyoruz. O yönlerini geliştirirlerse, düzeltirlerse daha çok şans bulacaklar. Bunu oyunculara da söylüyorum. Şeffaf davranıyorum. Bakın kimse söylemez. Hiçbir hoca bunları söylemez. Oyunculara karşı bu problemim de yok. Dediğim gibi değerli, kıymetli oyuncular ama ben o durumda 10 kişiyken ne Lovric alabilirim ne Çektar alabilirim. Zaten eksiz. Bu oyuncuların da savunma yönleri zayıf olduğu için öyle bir tercih yapmadık ama insanlar Adanaspor'u böyle sanki küçümser gibi konuştular ama hiç öyle bir şey değil. Bir hafta önce Gençler Birliği'ni deplasmanda yenmiş takım ve inanılmaz mücadele eden, inanılmaz efor sarf eden bir takım ve ileri ucundaki oyuncuların hepsi çok hareketli. O yüzden bazen böyle mantıklı bakmamız gerekiyor. Yani insanlar bu şunu da konuşuyorlar. Adanaspor son sırada, işte onlar gol atamadık, yenemedik. Biz de 5 hafta önce biz son sıradaydık. Biz bütün hep üstümüzdeki takımları yene yene geldik. Halen de rahat değiliz yani, görüyorsunuz. O zaman bizim yendiğimiz takımlar yani çok mu problemli veya şimdi Manisa gidiyor, deplasmanda Bandırma'yı yendi. Yani nasıl şey yapacağız? Yani veriler nasıl oluşacak? O yüzden maç maç bakacağız. Biz hiçbir takımı küçümsemiyoruz. Biz 5 hafta önce biz alt sıradaydık. 18. sıradaydık. O yüzden biz ayaklarımız yere basacak. İşin açıkçası haddimizi bileceğiz. Haddimizi bilerek oyun oynayacağız. Şu var, sevindirici tarafı, oyun oynamaya çalışıyoruz. Yani hata yapsak da bir şekilde artık oyuncu arkadaşlarımız dandun futbolun dışında bir şekilde oyun oynamaya çalışıyor. Rakip sahaya, kaleye müthiş şekilde geliyoruz. Az önce analizden çıktık zaten.
Ve inanılmaz derecede rakibin baskısını kırıyoruz. Rakip ceza sahasına kadar geliyoruz. En büyük eksikliğimiz ceza sahası. Rakip ceza sahasında üretkenliğimiz yok. Gol atamıyoruz ve pozisyona giremiyoruz. Aslında oraya kadar çok net getiriyoruz ama orada son paslarda olsun, oyuncuların gidecekleri yerler konusunda olsun sıkıntılarımız var. Dediğim gibi oraya yapacağımız takviyeleri de bu sıkıntıları gidermeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi antrenmanlarda da çalışıyoruz bunu mesela. Bu sıkıntılarımız olduğu için özellikle taktik antrenmanlarından önce hücumsal varyasyonlarda çalışıyoruz ki bir şeyleri toparlayabilelim. Dediğim gibi biz çok detaylı bakıyoruz. O kadar anlatsam size yani anlatmak da bitmez. O yüzden insanlar dışarıdan duygusal bakabilirler. Okey, anlıyorum. Amedspor çok potansiyelli bir takım. Biz de bunun bilincindeyiz. Zaten buraya gelme tercihim de ondan dolayı. Yoksa bu ligi defalarca söylüyorum, düşünmüyordum bu lige gelmeyi. Potansiyel olduğu için geldim. Taraftar gücü olduğu için geldim. O yüzden biraz duygusal değil de gerçekçi bakmak her zaman daha doğrudur. Taraftar her takım için büyük bir güç. Özellikle de bizim için inanılmaz güçler ama dediğim gibi lütfen duygusal bakmasınlar. Şundan emin olsunlar. Biz hak edene hakkını vermeye çalışıyoruz. Yani ben hoca olarak mesela bazı oyuncularımızı eleştiriyorlar. Lütfen eleştirmesinler. Yani belki oyuncudaki potansiyel bellidir ama biz bir şans veriyorsak o biraz daha artısı vardır diye veriyoruz. Yani yoksa kimse benim babamın oğlu değil. Ben sonuca odaklıyım. Ben hoca olarak sonucu almak zorundayım. Sonucu almadığınız zaman her zaman problem vardır. Ben bu riskleri de alıyorum. Şunu da net söyleyeyim. Yani biraz belki sert olabilir ama şimdi biz buraya geldiğimizde durumumuz belli. Yönetim değişti, yönetimin durumu belli. Biz yani sonuçta bir kötü giden bir işleri devraldık. İyiye götürmeye çalışıyoruz. İyi giderken de şu an bence sürecimiz yani şimdi birkaç maçı kazanabilirdik ama sürecimiz kötü değil. Ama iyi giderken bence çomak sokmak isteyenler olacaktır. Oluyor da, bunu da net görüyoruz, hissediyoruz. O yüzden taraftarlarımız bence bu gazlara da gelmesinler. Çünkü ne kadar sevenimiz varsa sevmeyenlerimiz de var. Çomak sokmak isteyenler de net var. Bunu biz görüyoruz yani. Şimdi burada bir şeyleri çok fazla söylemeyeyim ama sadece mesaj vereyim.